55. günün sabahında uyanan, hayalleri için gözlerini açmış bekleyen, soru gelsin de çözeyim diyen sabahçı tayfama günaydın. Hadi bakalım gelsin sorumuz. Bugün de neymiş sorumuz? Biraz yüzde problemleri, biraz da karışım gibi duruyor. Bir A deposunun içerisinde 50 litre içme suyu vardır. Yapılan laboratuvar incelemeleri sonucunda suyun içerisinde %20 oranında nitrite rastlanmıştır. İçme suyunu temizlemek için deponun içerisine bir miktar X maddesi ilave edilmiş. Dikkat, bir miktar bilmiyoruz. X maddesi diyor nitritin %60'ını zararsız hale getiriyor ve suya dönüştürüyor. Son durumda A deposundaki nitrit oranı %5 olduğuna göre X maddesi kaç litredir? Soru bence ÖSYM ayarında bir soru güzel tayfam. O yüzden ekledik. Yani ufuk açıcı soruları da özellikle belirteceğiz. Bunlara dikkatli çözünüz. Hem zaman tutunuz, ardından da sorulara bir bakınız doğru çözdüm mü diye. Hadi başlatalım. 50 litre içme suyum var. Bunun %20'sinin nitritle alakalıymış. Suyun içerisinde %20 nitrit var. O halde 50'nin %20'sini alıyorum. Nitrit miktarını bir bulalım. Bu durumda ne kadar yapacaktır? 10 litre nitritimiz var. 10 diyelim. Nitrit yazdık. Peki devam ediyorum. Sonra diyor bunun içerisinde 40 litrenin de su olduğunu biliyoruz. Bunu da yazalım, şu kenarda kalsın. Sonra diyor burada bir miktar X ilave edildi. X'i ilave ediyorum. Tamam, X maddesi ilave ettim. Ne kadar hocam? A litre, X litre de fark etmez. Sonuç itibariyle adı önemli olan, pardon gramı önemli olan, litresi önemli olan. A litrede ne yapıyorum? X maddesini ilave ediyorum. Bu durumda ne diyor? Bakın burası en önemli. En önemli yer nitritin %60'ını diyor zararsız hale getiriyor. O halde nitritin %60'ı dediğinden dolayı onun %60'ını aldım. Dolayısıyla 6'sını ne yaptı? Zararsız hale getirdi. Neye çevirdi? Zararsız hale getirdikten sonra suya çevirdi. Aslında 6 zararsız eşittir 6 su oldu. Ne kadar nitrit kaldı? Bunun içerisinde 4 nitrit kaldı. O halde bütün karışımda 4 litrelik bir nitrit var. Bunu yazıyorum. 4. Bütün karışımım ne yaptı? 50. Zaten normal şöyle düşünebilirsin. Normalde 6 su buradan, 40 su buradan. Ondan sonra 46. 4 de nitrit 50. Aslında bunlarda bir değişiklik yok. Değişen sadece X'in eklenmiş hali. Bu durumda ne oldu? Nitrit miktarı yüzde kaça eşit oluyormuş? %5'e eşit oluyormuş. Burayı da %5 yaptık ve içler dışları yaparız. Sadeleştir. Burası 20 kalsın. İçler dışlardan 80 eşittir 50 artı A yapacaktır. A'nın da karşılığı eşittir 30 litre yapmış olacaktır. Güzel bir soru. ÖSYM ayarında senin de yapabileceğin, kesinlikle yapmalısın bu soruları. Çünkü sen hayalleri çok yükseklerde olan birisin. Ve inşallah bu hayalleri de o dediğimiz gün, açıklandığı gün buralara yazarak göstereceksin. Hadi bakalım 56. günün sabahında yine seninle sabah 7'de burada buluşmak üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.